Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Yeni bir AliExpress soru cevap videosuyla karşınızdayım. Sizlerin bana sormuş olduğu soruları YouTube yorumlar kısmında yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben de burada cevaplıyorum. Evet. Sizden istediğim arkadaşlar videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone değilseniz de abone olmanız. Biz hızlı şekilde sorumuza geçelim. Bazıları yani dropshipping yapmak istiyor arkadaşlar. Yapılır mı? Arkadaşlar dropshipping'i ben önceden eskiden yaptım. AliExpress'ten satın alıyordum. Amerika'ya iki hafta içerisinde gidiyordu arkadaşlar. Dün bir tane sohbetteydim arkadaşlar. Yani kulak misafiri oldum. Sanırım Amazon Türkiye'deki satıcının hesaplarını kapatmış arkadaşlar. Yani bir kapatma furyası geçmiş arkadaşlar. Suspend olayları var. Zor açıyordunuz arkadaşlar. Yapılmaz bence arkadaşlar. Türkiye biraz mimlendi arkadaşlar yani onu diyeyim size. Benden size demesi bence yapılmaz. O şekilde arkadaşlar birazcık sıkıntı yani işte gümrük işleri. Evet ama sipariş vermeden önce mutlaka gümrük müşaviriyle görüşün. Ben bu kadar adet ürün getireceğim. Alabilir miyiz? Nasıl alabiliriz? Onlar daha iyi size yardımcı olurlar arkadaşlar. Bu bilgiyi verdikten sonra da AliExpress'teki hakkında sorularınızı size bir yanıtlayalım. Evet, Ekrem Sungur bana mesaj gelmedi lakin yirmi dokuz Mart'ta sipariş verdim. Hala ürün gelmedi. İthalat gümrük muayene, muayenesi tamamlandı diyor ama başka değişiklik yok. Ee, biraz bekle. Mesaj gelmediyse bak zaten gümrük muayenesi tamamlandı diyor. Mesaj gelmez ki. P T T dağıtıma çıkarınca mesaj atarsan bu sürecin bu şimdiki senin. Eğer gümrükte takıl, takılsaydı mesaj ve şey gelirdi, mail gelirdi. Biraz bekle, sıkıntı yok. Senin mesajına kalp bıraktıysam sorunu cevaplamışımdır arkadaşlar. Evet. İdris Ser kırk yedi yetmiş beş. Merhaba abi, ürünlerim gümrüğe takıldı. Takriben on beş adet. Bunların birim değeri en yükseği bin beş yüz T L, yani ortalama beş yüz altı yüz T L her bir ürün. Aga hem yüz elli euro sınırı takılmışsın o kadar. Hem de, hem de beş adet sınırı diyecektim ama bu on beş adet ürün tek bir pakette ise beş adet sınırına takılmazsın. Ayda beş adetten fazla sipariş vermez, verilemez mi? Bunun için gümrüğe takılmış ürünleri geri satıcı iade edebilir mi? Elime ulaşmaz mı? Ne diyor? Ulaşmaz mı? Ne yapmam tavsiye edersiniz? Evet, senin bu e, ürün takıldığı için sen, sen bir gümrük müşavirisiz alamazsın. beş adet sınırını geçip almak istersen gümrük müşaviriyle iletişime geçmen lazım. Oradaki yardımcı olabilir. Onun haricinde aylık işte beş e, paket sınırını geçmemen lazım. Bu on beş paket nasıl alınabilirdi? beş paket bu ay, beş paket sonraki ay veyahut da e, her bir bak her bir paket yüz elli euroyu aşmayacak şekilde o şekilde adet adet e, paketlere bölünüp getirilebilirdi. Mesela beş paket, on beş paket üçe böleceksin. üçe bölersen beş beş olur aslında. Sıkıntı yok.
üçe bölersen e, her bir kutunun içerisinde üç, üç tane ürün var ve yüz elli euroyu aşmıyorsa bu böyle bir paket olarak geçer ve senin aylık dört paketin kalır. Böyle böyle beşini de on beşini de geçirebilirsin. Cevapladık, kalbi attık. Matsworld altmış beş on iki. Abi merhaba, AliExpress'te dolandırıcı oluyor mu? Kulaklık aldım da gelmediği takdirde iade edebiliyor muyum? Her türlü... Abi bir dakika, iade demişken şurada da iade vardı. Şöyle, AliExpress geri iadeleri kabul etmeme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Çünkü iade sürecindeki o kargo masrafı AliExpress'e ait olduğu için genellikle AliExpress iadeyi kabul etmiyor. Eğer ücretsiz, e, şöyle iade kabul ediyor arkadaşlar. Sen bu iade ettin ama anlaşma sırasında sana iadeyi ben tam tam para iadesi yapmam. Kesinti uğraş, e, ya kesinti yaparım. O şekilde kabul ettirebilirsiniz. Yani onun haricinde yok. Hatta bir tane mesaj vardı. AliExpress, AliExpress'e iade oldu ama bana geri iadesi sıfır T L oldu. Evet, o gibi durumlar da oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ücretsiz iade, ücretsiz öyle iade oluyor. Evet. Abi merhaba, AliExpress dolandırıcı oluyor mu? Evet oluyor. E, kulaklık almış. E, bir de Kargola, P T T, Sürat, Aras gibi firmalar getiriyor değil mi? Şöyle e, dolandırıcı oluyor arkadaşlar. Dikkatli olacaksınız. Bir ürün değerinden çok çok altında satılıyorsa, nasıl mesela bir ürün beğendin. Birinde iki yüz lira, birinde elli lira. Ha, elli lira şüpheli arkadaşlar. Bu, bunun güvenilir olduğunu teyit etmek amacıyla güvenilir mi acaba? Şimdi tam ucuz, belki de ucuzdur. Değil mi? Belki de ucuzdur. Bunun güvenilirliğini nasıl anlarsınız? Ürüne gidersin, yorumlara bakarsın, yıldız var mı? Bayraklara bakarsın. Çünkü dolandırıcılar güven vermek için yorum da yaptırıyor arkadaşlar kendine. Anladın mı? Ha, bil ki aynı bayraklar çok yüksek yıldızlar vermiş. Farklı bayraklar mesela düşük yıldız vermiş. Bil ki o dolandırıcı arkadaşlar. Sıkıntı yani. Risk. Ha, yoksa bir yorum ne yaparsın? Satıcının sattığı diğer ürünlere bakarsın. Onlarda yorum var mı? O şekilde bir teyit amaçlı bir sağlama yaparsın. Benim benim videom var arkadaşlar. AliExpress'te güvenilir satıcı nasıl seçilir? Onun hakkında video çektim ben. O videolara bakabilirsiniz. Yeni videolarla çekerim arkadaşlar. Bu Fransa olayı da var. Fransa'dan mesela sıkıntı, şüpheli arkadaşlar. Fransa'dan bize ürün gelmiyor arkadaşlar. Hatta Instagram'dan biri yazmıştı. Bak genelde Instagram'daki sorulara cevap vermiyorum arkadaşlar. Ama böyle pratik bir şekilde sorarsanız böyle cevabı kısa, onlara yanıt veririm. Bazıları uzun uzun yazıyor. Abi anlattım ben bunu ya, bunları anlattım. Maalesef cevap verim vermiyorum. Çünkü herkesi görmesi istiyorum arkadaşlar. Böyle temel soruları veyahut da işte biraz karmaşık sorular da olabilir. Onlara YouTube böyle e, yorum videolu şekilde yanıt vermeyi istiyorum arkadaşlar. Hem daha mantıklı, herkes görsün. Bir de kargolar P T T mi, Sürat vesaire Aras'ta mı geliyor? Önceden arkadaşlar ilk başlarda P T T ile geliyordu. Sonra yarısını Aras üstlendi. Ya Aras dedi yok ben artık yapamayacağım. Hem yurt içi yoğunluklar var hem de ara, e, şey de ekleniyor. Yurt, yurt dışı da ekleniyor.
Belki de ondandır. Ee, çok yoğun oluyorum. P T T'ye bindirdiler P T T'yi arkadaşlar. P T T'de bu sefer iş yüklendi, bayağı sırtlandı. Hepsini o taşıyor. P T T ile geliyor, evet. Boş gidelim yani <laughs> evet, bir soru sormuşum arkadaşlar. Bir adaya gideceksiniz. Pardon, bir adaya gideceksin ve senden yanına bir şey almanı istense ne alırdın? Böyle bir anket yaptım. O bu güzel şeyleri var. E, seçenekleri var. Onlara bir ankette oy kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben yanlışlıkla bir dakika cevapladık. Bunu böyle kalpleyelim. E, kardeşim iyi akşamlar. Ben yanlışlıkla aldığını onaya yazı, ha, aldığın onaya basmış. Sıkıntı yok. Güvenilir satıcıdan aldıysan gelir. Ama takip kodu görükmeyeceği için satıcıdan takip kodunu iste ki nerede olduğunu sen de bir sorgula. Bak. Ama gelir yani güvenilir satıcıdan aldıysan sıkıntı yok. Oklarla evet geçtik. Ankete cevap vermişler. Ok da vardı o seçeneklerde. Ee, en mantıklısı. Tamam, bunu cevaplamıştık. So bakayım. Tamam, bunu da yaptık. Ee, kardeşi ha tamam. Abi babamın telefonundan hesap açıp satın alsam o indirim geçerli olur mu? Olur. Sıkıntı yok, indirim kullanabilirsin öyle. Ama babanın hesabından birden fazla hesap açarsan kullanamazsın. O iki hesaplı kullanamaz arkadaşlar. Evet. Ya kullansın, ya kullandım dersin, arkadan AliExpress güvenlik nedenini iptal eder arkadaşlar. Sıkıntı yok. Zaten AliExpress'te bir sipariş verirken satıcının kargolaması için bir yedi günlük süre veriliyor. Sipariş veriyorum. İkinci günü ya da bir gün sonra iptal oluyor. Öyle bir sıkıntılar yaşadım işte arkadaşlar. Evet kardeşim, ben Airsoft silahı aldım. E, gelmedi, para iadesi aldım. Türkiye'de yasak ve Airsoft. Yani demek ki yasak Airsoft. Airsoft silah, Airsoft hava, hava olanlar mı acaba? Havayla çalışanlar var. Tehlikeli arkadaşlar. Airsoft silahlar. Riskli yani. Ondandır bence. Adamlar onu bak onu o, benim bildiğim kasmax takıyorlar. Bir şeylik tak bir şeyler takıyorlar ya. Belki de yasak. Yasak olabilir. Normalde gümrük el koyardı. Dostum merhaba, ben bu ay beş sipariş verdim. Bu beş siparişte gözlük, önümüzdeki ay yine beş sipariş vereceğim. Bunlar da gözlük olacak. Böyle bir ay beş sınırını aşmadan gözlük alabilir miyim? Alabilirsin arkadaşlar. Sana adamlar sana gümrük yasası demiş ki aylık beş tane sipariş vereceksin. yüz elli euroyu geçmeyecek bunlar. Geçmediği sürece sıkıntı yok. Ama ticaret yapayım büyük ihtimal. Allah orayı bilemem. Ee, ben de aynı aha, okey, anakartla alakalı. Tamam. Yanıtladık ya artık. Evet. Bunları da yanıtlamıştık. Tamam. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizin de sorularınızı cevaplamak için Instagram'dan değil YouTube'un bu videonun altına yorum yapın. Eğer yorumunda bir kalpleme olduysa bil ki senin yorumuna böyle bu videoda, işte izleyeceğim videoda, yeni videolarda cevaplamışımdır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bye.